Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 25 Mayıs 2020 Pazartesi gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durumu programına bu videoda beraber bakacağız. Ülkemiz genelinde yağış beklentisi özellikle Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde var. Marmara ve Batı Karadeniz bölümlerinde yine yağmur beklentisi hafif de olsa bulunmakta. Ege bölgesinde yağış beklentisi yok. Akdeniz bölgesinde yine aynı şekilde yağış beklentisi bulunmuyor. İç Anadolu bölgesinde yağış beklentisi bulunmuyor. Fakat Marmara bölgesinde hafif, Batı Karadeniz bölgesinde yine hafif. Orta Karadeniz'de yağış beklentisi yok. Doğu Karadeniz'de biraz daha Marmara bölgesine göre daha sağanak. Doğu Anadolu bölgesinde gök gürültü sağanak. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yine gök gürültü sağanak yağış beklenmekte. Sıcaklıklarda geçtiğimiz 1-2 günle yine aynı şekilde ilerlemekte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.